Sevgili TWİTBURÇ takipçileri, Ekim. Ekim'in eşiğinde oturan bir dolunay var. Koç burcunda gerçekleşecek. Dolayısıyla Koç burcunun zaten yükü ağır. Bir de Mars retrosu var oralarda. Dolayısıyla bu Merkür retrosunu da misafir edecek, hemen arkasından başlayacak bu Ekim ayının aslında sanki bize yoğunluğunu, gücünü, heybetini anlatmak istercesine, temasını anlatmak istercesine tam da böyle bir Ekim'de karşımıza çıkacak. Ekim'in böyle bir Ekim'in son saatlerinde gerçekleşecek bir dolunay var. Dolayısıyla Güneş kalbimize korkma diyecek, cesaret verecek. Terazi burcunda hareket ederken e, Mars gerilemesi zaten aksilikleri, aksaklıkları önümüze çıkarmaya çalışırken dokuz derecede gerçekleşecek bir dolunay ve Uranüs'le ilişki kuruyor olacak. Bu dolunayın e, yöneticiliğini biliyorsunuz ki devrim gezegeni yapıyor olacak ama bir yandan da yönetici gezegeni e, dolunayın e, geri gidiyor. Dolayısıyla işler burada biraz karışık, gökyüzü gergin. Dolayısıyla da anlamak da Ekim ayını biraz imkansız olacak. Size burada aslında kısa lafın özü, Ekim ayında gündem çok yoğun olacak. bir Ekim teması gibi başlayan dolunay, arkadaşını göster sana kim olduğunu söyleyeyim davası ortaya çıkacak. Eski sanatçılar gündeme gelecek. Dolayısıyla eski defterler açılacak. Herkes tepkili davranacak. Kayıtsız davrananlar artacak. Umursamaz kişilerin sırları ortaya çıkacak. E, YouTuber'lar konuşulacak. Dizi setlerindeki aşklar, kavgalar, yine bir takım gürültülü patırtılı, tabii ki istemeyiz olmasın ama bir takım gergin videolar, e, haksızlığı e, izleyeceğimiz videolar yine gündemimizi dolduracak. E, dürüst insanların keskin konuşmalarına, e, yıkıcı konuşmalarına maalesef şahit olacağız. Dolayısıyla da en çok konuşulacak bence bir sektörlere geçeyim. Dış ticaret, serbest piyasa ekonomileri konuşulacak. Önemli şirketlerin evlilikleri konuşulacak. Dolayısıyla global markalar, e, özellikle uluslararası arenada çok enteresan isimlerin, e, binlerce çalışanı olan e, tekstil firmalarının e, yapacağı evlilikleri, anlaşmaları konuşacağız ki dijitalde de, bileşimde de, bilişim sektöründe, dijital sektörde de, tekstil sektöründe de e, ve e, bilinen e, ünlü markalarda da e, evlenenler, birbirini satın alanlar, marka evliliklerine şahit olacağız. E, mobil uygulama sektörü e, çok konuşulacak. Dolayısıyla da çok enteresan mobil uygulamalara e, çıkacak karşımıza. Bunların yarısını eleştireceğiz, yarısını ise eksiklerini bulacağız. Yanı sıra da eğitimin içinde de e, mobil uygulamalar karşımıza gelecek. Bankalar konuşulacak. Birçok devlet bankasının yanı sıra özel bankalar da gündeme gelebilir. Kredi sistemleri çok konuşulacak. Gıda sanayisi konuşulacak. Dolayısıyla gıda ile ilgili bir takım İşte alışkanlıklarımız olan bildiğimiz markaların bir takım sorunları veya eksiklerini bu süreçte, bu dolunayla birlikte öğreneceğiz. Evcil hayvanların sağlığını konuşacağız bu dolunayla. Temizlik ve titizlik hastalıkları sahibi olanları, yani bu pandemide daha da onların tetiklendiğini, çok daha farklı bir psikolojiye büründüklerini fark edecek. Çevresinde bu tarz kişiler olanlar varsa, dışarı çıkamayanlar, bir de unutmayın bu pandemiden önce dışarı çıkamayan bir takım insanlar vardı, kişiler vardı. Bunlar tekrar gündeme gelecek. Çoklu kişilik bozukluğu olanları teşhis edeceğiz, fark edeceğiz. Sabah ayrı, akşam ayrı değil. Bir saat önce, bir saat sonra duygu durumu değişenleri fark edeceğiz. Psikolojik ilaç kullananların sorunlarını veya işte bir takım bırakma, tekrar etme, devam etme ya da psikolojik ilaç kullananların sayısında artışı konuşacağız. Telefon bağımlılarını konuşacağız. Telefonu elinden düşürmeyen özellikle iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört grubunu konuşacağız. Bunlar telefonlarının işte bu retrolarla birlikte e, ve dolunayın etkisinde e, bütün datalarının gitmesini, işte WhatsApp'lardaki yazışmaların kaybolması, sinir krizleri ya da öfkeleriyle anlatacaklar. Bu dönemde parasını kaybeden dolandırıcılıkları, işte o tarz çeteleri çok duyacağız. Veya çökertildiğini e, ve nasıl kandırıldıklarını dinleyeceğiz. E, insanların akla gelmeyen, e, şeytanın aklına gelen hikayeleri bu dolunayla birlikte şahit olacağız. Yaşı büyük olan yalnız yaşayanları konuşacağız. Huzur evlerini konuşacağız. Tabii ki bu konuşmaların içinde iyi mi olacak, kötü mü olacak gibi sorular çok soracaksınız. Ama e, unutmayın ki bir şey olacak ki, bir action olacak ki, bir aksiyon olacak ki, yani bir olumsuzluk olacak ki, bir şer olacak ki bir hayır çıkacak diye de yorumlayabilirsiniz ki bir takım olumsuzluklar öncesinde e, önümüze gelecek. Daha sonrası oralarda düzenlemeler ve gelişmeler e, sağlanacak. Fanatik ve fanlar konuşulacak. Yani bir sanatçı e, fanından e, yaşadığı bir sıkıntıyı e, ekranlara yansıtacak. Fanatiklerin, kulüplerin e, ya da takımların e, şikayetlerini, dertlerini, futbolcuların başına gelenleri izleyeceğiz. Dolayısıyla fanatikler ve fanların gündeme geleceğini e, bol bol fark edeceğiz. E, gecemiz gündüzümüz eşitlenmiş olarak başladığımız, sakin, yavaş yavaş toparlamaya çalıştığımız Eylül ayının hemen ardından bizi Ekim'in ilk gününde karşılayan dolunayın eli kolu dolu. Biraz da duygularımızı yükseltmek istiyor. E, siyasal anlamda çok enteresan gelişmeler olacağını göz önünde bulundurursak doları, altını, euroyu, gümüşü, bakırı ve önemlisi ise demir çelik sektörünü çok ciddi konuşacağımız anlamına gelir. O yüzden de bu dolunay Rasyonel, keskin, baskın bir dolunay. Ne yaparsak yapalım, hangi ritüeli yaparsak yapalım yaşayacaklarımız, göreceklerimiz ve öğreneceklerimiz var. Öğretici bir hali var. Çünkü devrim yaptıracak hepimizin hayatında. Yeni alışkanlıklar edindirecek. Hizmet sektörünü yakından ilgilendirecek. Hizmet sektöründeki fiyat politikalarını, çalışma saatlerini, düzenlemeleri değiştirecek. Dolayısıyla da e, Mars gerilemesinde kurulmuş İçişleri Bakanlığımızı çok konuşacağız. E, Ki dolayısıyla da gündemimiz olduğu kadar yoğun olacak. Son dakika haberlerine e, yarısına yetişemeyeceğiz ve en önemlisi ekrana gelen e, birçok programın e, arka tarafı çok konuşulacak. Dolayısıyla da işte buralarda zaten bu dolunayla birlikte ikinci dalga virüs, dünyadaki etkisi, aşı savaşları, hangi aşıyı yaptırmak zorunda, kim nereye yaptırıyor gibi bir takım e, gündemler de gelecek. Hatta birçok ülke kendi kapısının önüne bu e, şöyle bir e, sınırlama da koyacak. Aşı yaptıran ülkesini alacak gibi bir boyuta gelmeye de başlayacağız. İşte Ekim ayında değişik şeyler duyacağız. Ama en önemlisi ise e, aşı savaşlarını duyacağız. Eş zamanlı aşıları, e, denekleri duyacağız. Yan etkilerini duyacağız. Eş zamanlı birçok ülkenin aşı konuşmasıyla, pandeminin coşmasıyla, rakamların yükselmesiyle gelinen yeni düzenlemeleri ve yasaklamaları yine bu dolunayın tam da eteklerinde bir Ekim gecesi, hatta yirmi dokuz Eylül itibariyle karşımıza etkileri çıkmaya başlayabilir. Eğer bu videoda bu konulardan birisinin hayatınızda var ise meslek, sektör veya işte beklenti olarak, o yüzden de Ekim'in birinden itibaren bu mesajları alırsanız, çevrenizde bu tarz benim anlattığım haberleri okumaya başlarsanız siz tedbirinizi alın derim. Ve kendinize karşı sağduyulu olurken biraz da kendinize öz şefkat göstermeyi unutmayın. Çünkü biraz hırpalayıcı, güçlü, bir yandan güç veren, bir yandan da karşı taraftan beklentimizi artıran bir dolunay olduğunu unutmayın sevgili twitburç takipçileri. Ama tekrar ediyorum, bu videonun altına uzunca yazımı koyuyorum. Sakin bir kahve eşliğinde uzun uzun okuyabilirsiniz. Videoyu izlemeyenlere gönderin ki bir Ekim nasıl bir Ekimmiş, nasıl geliyormuş, hangi sektörleri, hangi duyguları eteklerinde taşıyormuşu e, lütfen onlar da izlesinler. Ama benim burcuma etkisini merak ediyorum diyorsanız twitburç nokta com nokta tr'de uzun uzun aylık burç yorumlarınız var. Biliyorsunuz uzun uzun yazıyorum, anlatıyorum. Burada lütfen aylıklarınızı okuyun. Ama evde iki bin yirmi şifreler çözülüyor kitabınız varsa, o başucu kitabınız, lütfen oradan kendi bölümlerinizi okurken Türkiye siyasetiyle ilgili de gündemleri okuyun. Hatta sosyal medyalardan paylaşırsanız ben de paylaşırım, retweet ederim. Bilginiz olsun. İletişimde kalalım. Görüşürüz.